Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün sekiz Mayıs Çarşamba gününden çekimlerimize devam ediyoruz. Evet, yine Yenice'mizdeyiz. Şimdi burada bir tarlamız var. Bilgileri almak için de Hasan abiye dönüyoruz. Evet Hasan abim.
Evet kardeşim, merhabalar.
Neredeyiz abi?
Şimdi Yenice Çırpılar muhitindeyiz. Burası Agonya e, Köprüsü diye geçiyor. Hemen şurası Bayatlar. Yenice yirmi dakika. Şu arıların olduğu yeri gösterirsen. Burası beş buçuk dönüm ama e, kullanma alanı arkası orman olduğu için on dönemi aşmakta. Yani e, biraz tapuda sivri gözüküyor yalnız kullanma alanı fazla. Şu anda halkımız piknik yeri olarak kullanıyor burayı. E, yani elektrik su sıkıntısı yok. Altımızda hemen, hemen zaten çayımız var. Büyük çayımız.
Teşekkür ederiz abi.